Merhaba arkadaşlar, Kesh Games kanalına hoş geldiniz. Adams Ventures Origin'le oynuyoruz. Adam'la maceramız devam ediyor. Evelyn'le birlikte yardımcımız. altıncı bölüme geldik. Oyunumuza devam edelim. Şöyle bir bakayım, ben tekrar hatırlamak istiyorum. Evet, Oxford'la başlamıştık. Fransız yolundaydık. Profesörle konuşmuştuk. Sonrasında e, kiliseye geçi-, geçişini bulmuştuk. Oradan geçmiştik. Araştırma yaptık. İnanç sıçraması bölümünde hiç ben sıçrayarak gideriz diye tahmin ederdim ama çok öyle sıçrama falan yoktu. Neden inanç sıçraması dermiş acaba, anlayamadım. Kristaller falan vardı. Onları, e, ışıkları birleştirip geçit açmıştık. Evet, sonrasında Tayf iki, tam Tayf iki denen bölüme gelmiştik. Orada bırakmıştık. İnancına tutun diye diğer son iki bölüm kilitli. <laughs> Evet arkadaşlar, devam edelim maceramıza. Evet, mağaralardayız. Göl, bir gölge bizi takip ediyor ve gitmemizi istiyor. Bizi buralarda istemiyor. Bakalım onunla karşılaşacak mıyız? Nasıl olacak bilemiyorum. Her yer karanlık. Oo, uçurumlardayız arkadaşlar. Ay, aa, yine o gölge. Aa! Aa!
I'm not that bad. Better walk carefully.
Harbi dikkatlice yürümemiz lazım. Aman düşmememiz lazım. Allah'tan bizi gitmedi. Aşağıda sanki yerler var gibi ama. Şöyle gidelim. Valla buralar her an kırılır gibi geliyor bana ama bir şeyler olacak gibi ama şuradan. Evet, oradan geldik, dolandık. Şöyle gidelim. Aman. Acaba koşmalı mıyım? Buralar demir gerçi, bir şey olmaz. Tahta olan yerlerde yürüyeyim, ne olur ne olmaz. Aa. Aa, aa, gitme sakın beni, gitme.
Yeah, like you're the one trying to make things easier.
Oh, ayağımız sağlam bir yere bastı şöyle. <laughs> Evet, nerelere geldik böyle? Yine mağaranın içerisindeyiz.
Buradan aşağı ineceğiz. Başka yolumuz yok. Böyle devam edeceğiz. Atlayacak mıyız? Atlayacağız. Şöyle biraz geri geleyim. Evet Adam. Güzelce atla. Aynı şekilde yine atlayacağız. Oo, iyi sıçıyormuş Adam ya. <laughs> Oralarda bir yerler var ama.
Wow, I take back any compliment I may have made about people's swimming pools.
Ha. Evet sonunda. Aman düşme. Sakın düşme.
Wrong Adam! Wrong Adam!
Yanlış.
And don't say you're all the same.
Yani. <laughs> Aynı adam değiliz, bizi başkasıyla karıştırıyor. <laughs> Esprili tarzı çok iyi Adam'ın ya. Uncharted'daki <laughs> adamımız gibi, Nathan gibi esprili bir tarzı var. Aman aman abi ne oluyor, ara sıra kamera titriyor. Aman sakin düşme. Oo, aman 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 aman. Fazla atladık. Buradan aşağı mı ineceğiz? Yok karşı. Ha buradan geldik. Şöyle mi gideceğiz? Aman yavaş, sakin sakin, fazla hızlanma. Yeter tamam. Hadi Ahmet çık şuradan. Aşağı düşmeden.
These corridors all look the same.
He. Yo o kadar da değil ya Edem, hepsi birbirine benzemiyor. Sana öyle geliyor. Evet bölüm mü geçtik ne çabuk, çok kısa sürdü.
Evet, çıkışın bir yolunu bul görevimiz, inancına tutun. Acaba bizi neler bekliyor inancımızla ilgili ne yapacağız bilemiyorum. İlerleyelim bakalım. Şuradan çıkalım.
Is that a quote? Something from Snake Poetry for Beginners?
Ağacın kökünü kes altın için mi? Hayat ağacı mı? Şu mu oluyor hayat ağacı? Ha, burada yine bir cümle kurmamız gerekiyor. Ve onun sesini duyarsın diyor, bu ilk olamaz. Rüzgar estiği yöne eser. Ve onun sesini duyarsın. Tamam. Şimdi öbürüne bir bakalım. Diğer tüm ruhtan doğan şeyler gibi. Bir, evet, bu iki veya üç. Bu da iki veya üç. Bu bir olması lazım. Rüzgar estiği yöne eser. Bence güzel bir anlamlı bir cümle kurabilmemiz için rüzgar estiği yöne eser diyelim. İkincisi ee, ve onun sesini duyarsın diyelim. Diğer tüm ruhtan doğan şeyler gibi diyelim, bir deneyelim bakalım. Evet, doğru. Şimdi ne oldu? Evet, orada bir platform var. Yitik cennet.
Still the wrong Adam, Miss Snake.
<laughs> Çok güzel ya. Şimdi burada <clears throat> hareket ettirebileceğimiz şeyler var. Bunlar nedir? Bakayım. üç tane var. Anlaşıldı bence. Bu üç objeyi bunların üzerine mi koyacağız? Aa evet, ses çıkmaya başladı bundan. Bu bir müzik aracı gibi bir şey. Buna koyalım bir tanesinde. Evet, ses çıkıyor. Doğru yapıyoruz anlaşılan. Şunu da koyalım. Evet, doğru oldu ama bir şey olmadı.
Belli bir sıralanışı mı var acaba? Bundan da ses geliyor. Şunla şunun yerini değiştirelim. Ha. Evet, şimdi olduğu gibi, çünkü toz çıkmaya başladı. Abi bu titreme nedir anlamış değilim. Evet. Şimdi doğru oldu anlaşılan. Aa, orada bir geçit vardı, orası açıldı. Neredeydi? Neresi o? Ha, şurası o. Tamam. Bu nedir arkadaş ya? Anlam veremediğim bir titreme var oyunda ama.
Adam to base camp. These puzzles seem to go on forever. What should I do?
<laughs>
Adam, the professor is getting rather worked up here. I'm worried.
We should have been worried from the moment we laid eyes on him.
Give up, Adam. Turn back. Stray from the herd. Become a wolf among the sheep.
That doesn't sound like Evelyn.
Eve fell. She was weak, as you are weak.
I don't want to listen to this.
Don't you see? Don't you see the apple doesn't fall far from the tree?
The apple might, but Adam may yet surprise you. Onwards. I'm coming, Evelyn.
Aa, buradan çıkamıyor muyuz? Heh.
Found it.
No, Eve!
Leave! This cannot be!
Allah. Abi ne oluyor? Yıkılıyor her yer. Evet, bir malzeme bulduk. Çıkmanın bir yolunu bul diyor. Şuradan mı çıkacağız? Evet, buraya zıplayıp tutunacağız. Hadi. Çabuk, yıkılıyor her yer.
Eve fell. She was weak, as you are.
Çabuk çabuk çabuk. Evet, bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Bu da kısa bir bölümdü. Eden. Oo, mağara yıkılıyor. <clears throat> Aa! Kaçacak mıyız buradan? Çabuk Eden koş.
Adam, thank God you've made it. These caverns are about to collapse. We have to get out.
No, we must unlock the gates first. Science demands it. The Clairvaux Corporation demands it. But I demand it.
Forget it. This place is coming down. We should run. The Black Snake has it in for me.
Don't take it personally.
Perhaps this will persuade you. Now use those pieces to open the door, or it will take more than a rib to save your girlfriend.
Ana.
Oh no! It's the black smoke!
Bak sen profesöre bak ya.
What's a little smoke? My masters are the ones you should fear. Solve the puzzle.
Hadi ya profesör, kaçmamız lazım. Gölge burada. Puzzle'ı çöz diyor. Nasıl çeviriyoruz? Döndür. Ha. E bir saniye. Şşş.
Keep working, or Evelyn here will meet her maker.
Ha, anlaşıldı. Burada bir ipucu var. Bu nedir? Bu da şimdi şu simgeleri denk getireceğiz büyük olasılık. Burada yağmur simgesi var. Burada güneş mi? Güneş desek. Şu tarafta güneş var. Şurada yağmur var.
Şurada aşağıda güneş simgesi olması lazım. Yani şöyle. Şunu değiştir.
It's not like you have seven days. Open those gates!
Tamam profesör. O da değil. Heh. Evet. E, bu nedir? Ha, yer değiştirtiyorum. E, bu ne olacak o zaman? Bakayım.
That puzzle is all that stands between eternal wealth and me!
İnsan, su,
So solve it!
göktaşı gibi bir şey, güneş. Ha, şurada da simgeler var. Güneş, su, insan. Bakayım nasıl bir şey bu?
Keep working, or Evelyn here will meet her maker.
Güneş, su, kaya. <clears throat> Ay öbür tarafta. Kaya, su, güneş. Ha, bunun tersi o. Güneş, su, kaya. Kaya, güneş, su. Tamam, aynısı. Ama yok, tersi. Şurada insan var. Tamam. Ay var. Ha, üstüne binmiş şekli burada.
That puzzle is all that stands between eternal wealth and me!
Tamam.
So solve it!
Şimdi hmm, nasıl yapacağız? İnsan nerede? Şurada. Aynısını bir yapsam mı şöyle? İnsan. Şu gök taşını şuraya koyayım. Kayayı şuraya koyayım. Burada ay var. Güneş.
In the name of the all-seeing eye, hurry up!
Bir dakika, yok, yanlış oldu. Nasıl olacak? Ha, şöyle su diyeyim. Güneş. Şu şöyle olsa.
Ee, insan <clears throat> şöyle yapsak. Ne oldu? Su, taş, göktaşı nereye gitti ya? Heh. Bir dakika. Nerede, nasıl oldu? Şu, ha, şunu şuraya. Ha.
Finally, the tree of life will be mine!
Evet.
Eden, here I come!
Hayat ağacı.
Professor, no! The black smoke can harm you if you make a selfish choice.
Evet, aynen.
Too late.
Aha, kapandı.
We can't help him. Run!
Hoş mu? Aa, uçağa ulaş. Vagon, vagon, vagona bin. Hadi Adam, acele. Hadi, mağara yıkılıyor. Uuu. Oo, aman sakın düşmeyin vagondan. Uuu.
Watch out!
Whoa!
Oo, dur. Dur. Çabuk koş. Evelyn, Evelyn. Hah. Uçağa ulaşacağız. Uçak nerededir?
Thank God, the pilot has arrived.
Aha.
Thank God we made it. Such a close call.
Vallahi kıl payı kurtulduk.
What on earth happened down there? Where's the professor?
Vallahi profesör.
We almost got ourselves killed, trying to get into paradise. It's rather ironic, really.
Ironic? Are you serious? That professor of yours pulled a gun on us. Something about powerful masters and eternal wealth and the professor.
The professor is lost. Mankind's not supposed to return to Eden. That much is clear. Okay, that's it. I've heard enough. We're flying to our Jerusalem airstrip, and you will explain yourself to the Clairvaux Corporation. The Clairvaux Corporation can explain themselves to us.
Hmm.
We did not sign up for this.
Evet arkadaşlar, profesör geçitten geçti. Acaba ne olduğunu merak etmeye başladım. Biz geçemedik. Cloverworks şirketine gideceğiz herhalde.
This is Clairvaux G thirteen coming in for a landing. Tower, please come in. This is Control Tower for Clairvaux G thirteen. You are cleared for landing. Over.
We're here. Now get out. Lock these two in the control tower. Professor Jacques made a total mess of things. Management must be informed. Yes, sir.
Yes, sir.
If this is the kind of accommodation we're getting, I definitely want to see management.
These people have some nerve.
I know! No towels, no complimentary chocolate. I demand a refund.
Ah, look, we never should have trusted these Clairvaux cronies.
Hadi ya.
So why don't you make yourself useful and get us out of here?
Hayda. <clears throat> Evet arkadaşlar. <laughs> Hapisten kaç diyor. Hapsedildik. Evet arkadaşlar, bölümümüzü de burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde arkadaşlar hapisten kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Bizi nasıl bir şeyler bekliyor? Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cash, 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 cash game.